Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Cevat Öncü, vatandaşlara oy tercihleri konusunda da tavsiyelerde bulundu. Oy oranları düşük partilerdeki bu adaylara vereceğimiz oylar mevcut belediye yönetimine dolaylı destek demektir. Hayat pahalılığından şikayet ettiğiniz, suyu hepimize pahalı sattığından şikayet ettiğiniz, yolda, ulaşımda, ulaştırmada sorunları çözemediğinden, hayvancılığa, tarıma sahip çıkamadığından, çiftçiye, besiciye destek olamadığından şikayet ettiğimiz bugünkü belediye yönetimine destek olmak istemiyorsanız, bir değişim istiyorsanız, Samsun'un gelişmesini istiyorsanız, başka partilerde de olsa gönlünüz bu seçimde bize destek olsun. Bize destek olun ki düşük oranlı adaylara verdiğiniz oylar inanın ziyan oluyor. Oy oranı küçük olan partilere verilecek oylar iktidarın işine yarıyor. Bu bir siyasi parti işi değil. Liderler arası bir yarış değil. Bu hizmet işi. Ben sizlerden destek istiyorum. Değişim ve dönüşüm için hepinizden destek istiyorum, dedi.